Ay Melahat'cığım. Ay canım benim. Çok özledik çok biz de. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Yaramazlık yok. Sunacığım. Tabii tabii. Tabii tabii. Aa, gözüm üstünde. Ay, ay, bana emanet zaten. Aa, hep öyle. Tabii tabii. Tabii tabii sen hiç merak etme. O benim bir kızım zaten. Biliyorsun bunu. Tabii tabii. Ha, tabii hayatım. İster misin konuşmak? İster misin konuşmak? Çağırayım mı ben? Ha? Duy bir sesini kızının. Hadi, hadi dur dur. Dur dur. Dur dur şey yapıyorum dur.
Evet. Tamam. Yok. Evet çalışıyorum anne. Yok geç kalmıyorum. Hayır hayır. Şimdi Rukiye yengem çok fena bakıyor. Bizim meşgul ettik telefonu. Biz konuşuruz zaten sonra.
Kız aşk olsun öyle bir bakıyorum ben. Bak neler diyor duyuyor musun? Konuş kızım istediğin kadar. Ay, duyuyorsun değil mi Gülden?
Hayır anneciğim, o onun için söylemiyor. Yani şey yapıyor herhalde. Melahat Hala'ya bahane üretmek için yapıyor. Sen üstüne alınma.
Ama çok ayıp kadıncağız merak ediyor da öyle konuş. Şişt.
Tamam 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 anneciğim öpüyorum. Bay bay. Ay. Ay. Sonunda kapattı, çok uzatıyor bazen.
Aşk olsun uzatacak tabii. Annen o seni merak ediyor. Bir tanem ayrıca o senin telefonun. Burası da senin evin. Sen istediğin kadar konuşabilirsin yani. Hiçbir sakıncası yok.
Ben hatırlatırım bunu ama yenge.
Daha yani özellikle annenin telefonu için demek istiyorum yani. Anneler aradığında o telefon açılacak. Anneye de uzun uzun anlatılacak ne oluyormuş, ne bitiyormuş merak ediyor. Çünkü anneler merakta bırakılmaz o manada söylüyorum.
Evet, bence de bırakılmaz.
Yani.
Tamam ama yani her gün aynı konuyu konuşmanın alemi yok. Çok uzatıyor annem de.
Merak ediyor, merak ediyor. Ne yapsın, ne yapsın? Sen anlayacaksın onu biraz, değil mi?
Evet, annemi anlamaya çalışıyorum ve gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Birkaç işim var, onları halledeceğim.
Ne işin var?
Arkadaşlarımla kahve içeceğim yenge. Başka soru var mı? <laughs>
Ha, kahveyi ben yaparım size buraya. Çağır, davet et burada. Bak ne güzel şeyler de var kahvenin yanına. Şimdi dışarıda içine ne koyuyorlar, ne ediyorlar değil mi? Belli değil. Burada böyle temiz temiz evimize. Hem para da vermemiş olursun. O paran da cebinde kalır.
Aman anneciğim, olur mu canım insanın dışarıda arkadaşlarla bir çay kahve içmesi? Aynı şey mi? Olmaz.
Ya tamam o da olsun ama yani her zaman her zaman gereksiz. Çünkü neden? Para biriktirmek lazım. Yaşlılıkta insana para lazım. Çocuğum böyle hani tutumlu olmak gerekiyor. O yüzden diyorum.
Ha yani sen diyorsun ki benim şu an enerjim varken, halim varken hiç para harcamayayım ben. Evde oturayım halim varken gelip böyle her yeri gezebilecekken. Yaşlandığımda da kös kös evde oturayım, o parayı bir şekilde harcayayım. Ya kusura bakma yenge ama ben yaşlanınca o parayı harcamam. Şimdi harcarım daha iyi yani.
Sen bilirsin çocuğum ama bugünün yarını var. Yani bunun yaşlılığı, işte hastalığı Allah korusun değil mi? Çalışamıyorsun, edemiyorsun o zaman bak. Çağatay abine bak. Ne hale geldiler. He? Neydi, ne oldu? Gördün değil mi? Gözünün önünde örnek bak. Tutumlu ol diyorum yani. Bak, para biriktir diyorum değil mi?
Evet. Böyle kahve içeceğim arkadaşlarımla, konu buraya geldi. <laughs> Ne denir ki?
Yani.
Yani. Ben kalkayım mı artık, oturdum da sizle. Bugün hazır dersim yok, biraz dışarı çıkayım, oturmayayım böyle evde.
Ay, bu dışarısı da ne dışarısıymış değil mi?
Ha?
Vay vay. Gideceksin yani kesin.
Evet.
Peki, peki. Git de bir rahatla ama şunları bir tanem çıkmadan şöyle bir böyle güzelce onları da toplayalım. O elindeymişken o lavabonun kenarında da iki tane de şey var. Su bardağı falan var. Hepsini beraber bir yıkarsan çok sevinirim. Hadi benim canım.
Benim daha onlara elim değmemişti ama yenge.
Değdi bak. Bak şu anda değdi. Onlara da değecek. Hadi bakalım değil mi?
Ben masaya bırakacağım zannediyordum sadece ama.
<laughs> Yok olmaz öyle. Masaya bırakmak olmaz. Yıkayalım onları. Hadi canım. Al. <laughs> Ah güzel kızım. Hadi bakalım. Bezin üstüne kapat oraya. Şeye kapatma. Suları akmasın.
Anne, niye böyle yapıyorsun?
Hadi. Koş koş.
Yazık zaten bir tane tatil günü var kızın. Onu da ev işi yaptırıyorsun. Ben yaparım.
Ne var ayol? Allah Allah. Senin de tatil günün sen yapacağını o yapsın. O da bu evin kızı. Aşk olsun Güldencim. Hemen bir şey biliyorum da yapıyorum.
Farkındayım ama bak bu kadar da üstüne gitmemek lazım. Sonuç olarak misafir Suna.
Suna'nın misafirliği mi kaldı artık affedersin yani. Burası onun evi ya, bu evin bir düzeni var. O da bir işin ucundan tutacak. Nasıl Nazlı varken canım benim, Nazlım yapıyordu. Sen varken sen yapıyordun. Şimdi o var, o yapacak yani. Bundan daha doğal bir şey yok bence.
Ay sen Suna'yı bizim yerimize mi koyuyorsun? Ben seni yerim.
Ya öyle değil ya, öyle olmaz zaten de. Ya kimse kimsenin yerini tutamaz. Hepinizin yeri ayrı da. Ama yani Suna da bu evin kızı. İşte bu evinde düzeni var, o da alışacak.
Alışacak ama anneciğim yani bence bu Suna'ya biraz ters teper gibi geliyor. Çünkü o çok dik başlı bir kız. Bir de ne bileyim sanki alışmamış gibi böyle şeylere.
Alışır. Alışır. İnsan dediğin her şeye alışır. Ben kimleri nelere alıştırmadım. Ama diyorum ya ben bunu bilerek yapıyorum diye. Şimdi bu taktiği ben Nazlı'nın üstünde denediydim.
Taktik.
Tabii.
Ne taktiği?
Aa, şimdi ders çalışmaktan sıkılıyordu bu.
Hı.
Benim kıvırcık.
Evet.
Ondan sonra ben bunu diyorum ya. İşte hadi gel şuna yardım et, buna yardım et. Ev işlerini bunu böyle hemen bir bana yardım ederken tabii yoruluyor da.
Hmm.
Birazcık da canı da sıkılıyor. Ay ben birazcık dur anneciğim ders çalışmam lazım. Öyle fırt içeri kaçıyordu. Hemen dersin başına oturuyordu.
Ay çok fenasın. Gördüm şimdi Nazlı'yı öyle gözümün önünde canlandı.
Değil mi? Ya fenayım ama işte bunlar hep bunların iyiliği için. Suna da alışacak o. Tabii tabii alışacak.
Şişt, bırak sen bırak. Tamam. Ben yapacağım geç. Yok bunda. Ya bırak hadi ben yapacağım ver şunu. Ver sen. Hadi ver.
Teşekkür ederim Gülden abla.
Bir şey değil bir şey değil git sen hadi.
Ya ben yapayım yine de şimdi yengem söylenir durur görürse yapmadığımı.
Söylenmez söylenmez git günün geri kalanını kurtar. Al kurula elini.
Gülden abla teşekkür ederim ya.
Heh. Ne demek?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni canım.
Ya Gülden abla bu arada yengemle bir konuşabilir misin? Bu aralar bir fazla tuhaf. Çok üstüme geliyor. Çok çok bunaldım. Annem bile böyle yapmıyordu benim.
Evet bir tanem ama sen yani anneme emanetsin biliyorsun yani. Bu evin kızı gibisin. O yüzden titizleniyor bir tanem. Tamam mı? Yani sen şimdi böyle bana iş yaptırıyor diye böyle sinirleniyorsun ama bak Nazlı'ya bana senelerce neler yaptırdı. Görüyorsun hala da yaptırıyor. Seni bu evin kızı gibi görüyor. Biraz alttan alsan.
Alıyorum.
Ha?
Alttan alıyorum. Bunlar falan önemli değil. Ev işlerini yaparım ben ama yani dışarıdaki hayatıma da karışmaya başladı benim.
Ha. Öyle mi?
Hı.
Ben konuşacağım Rukiye annenle tamam mı? Sen merak etme.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Hadi git.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek. Hadi. Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Hı.
Ben çıkıyorum.
Ha, tamam canım. Sunacığım, Sunacığım kaçta gelirsin?
Geçe kalmam yengecim.
Tamam kalma. Akşam yemeğine geç kalma değil mi?
Tamam. Geç kalmayacağım. Akşam yemeğine geç kalmayacağım.
Ha, hadi canım benim hadi. Hadi. Geç kalmamaya gayret et. Hadi bakalım akşam yemeğine. Hadi bakalım.
Derdiniz ne sizin ya? Siz neyi paylaşamıyorsunuz? Alo.
Ha, Nevzat.
Ha, efendim.
Yanlış bir zamanda mı aradım?
Yo, konuşabiliriz.
Ne yapıyorsun?
İyi, öyle iş güç, ifade falan öyle it kopuk onlarla uğraşıyoruz.
Hı. Nevzat ben çok bunaldım burada.
Niye? Ne oldu ki?
Bu yengemin baskılarına dayanamıyorum ben. Ya yurda çıkayım ya da arkadaşlarımla bir eve çıkayım falan diye düşünüyorum.
Canım benim bir durur musun? Bu kararlar böyle alelacele alınmaz. Bir sakin ol, anlat bakayım ne oldu?
Hep sürekli bu baskılar giderek daha çok büyüyormuş gibi hissediyorum. Nereye gidiyorsun? Kaçta geleceksin? Şu saatte gel, o saatte gidemezsin. Ders çalış. Onu neden giydin? Neden onu yapıyorsun? Böyle yani anlatabiliyor muyum? Bu baskıdan nefes alamıyor hale geldim.
Anladım canım. Hı hı.
Sen de yoksun burada. Ne zaman geliyorsun?
Bilmiyorum ki. Şey yapalım mı sonra o zaman? Tamam.
Peki tamam.
Ben mi değişmişim?
Anneciğim, bu aralar biraz fazla üzerine gidiyormuşsun.
Es. Asıl değişen o. Efendim o böyle raydan çıkmış gibi davranmasa ben de eski Rukiye olması bilirim herhalde. O da.
Anneciğim, kız bunalmış diyorum. Ya en azından ev işleriyle üstüne gitme.
Ya Allah Allah. Koskocaman kız tabii ki de şu evde bir işin ucundan tutacak. Bu konuda hayatta da geri adım atmam Güldencim, hiç kusura bakma yani.
Tamam atma. Ama eve giriş çıkış saatlerine karışma bari.
Sen de yani ettiğin laf mı şimdi? Yahu emanet çocuk, nasıl karışmayayım? Nasıl karışmayayım? Gidiyor tamam okula diye gidiyor. Geç geliyor. Nereden belli kimle görüşüyor, ne yapıyor, ne diyor? Bilmiyorum Güldencim, soruyorum. İşte akşam geldi, nasıl, okul nasıl? İyi yenge, aynı yenge. Bir şey de anlatmıyor, söylemiyor. Ama dur sen şimdi, o şey gelecek ya, o sınavların sonuçları, o notlar bir gelecek ya. Onlar bir gelsin, ben esas o zaman konuşacağım onunla.
Yani anneciğim belki bir derdi vardır. Yani bir şey paylaşmıyor ki bizde. Değil mi? Yani sonuçta genç bir kız o da. Bak biz de o yollardan geçtik. Kim bilir ne fırtınalar kopuyordur içinde bizle paylaşmadığı.
Olabilir, olabilir tabii ki. Yani bir derdi şeyi olabilir. Bana bak,
Hı.
bunun sevgilisi falan olmasın? Ha?
Sevgilisi?
Ha çünkü o böyle bir o geç gelmeler falan. Yani olabilir değil mi?
Yok, olamaz. Olamaz çünkü ben Sunay'la çok yakınım. Öyle bir şey paylaşsa ben bilirdim. <laughs> Yok, sanmıyorum.
Sunay'la yakınsın.
Yakınız tabii.
O böyle bir şey olsa sana anlatır.
Anlatır anneciğim.
Anlattı mı? Anlatmıştır. Ne? Var mı öyle bir şey?
Aa, anne aşk olsun anlatmadı diyorum.
Söyle bakayım. Doğru söyle. Ha?
Anlatsa yani haberim olurdu diyorum. Yok, anlatmadı katiyen. Aa, bakıyor hala. Aşk olsun anne, sen bana hiç güvenmiyor musun?
Güveniyorum da. Yani.
Merhaba.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Yenge hava kararmadan geldim. Bence ödülümü hak ediyorum.
Ödülü hak ediyorsun. Aman tebrikleri hak ediyorsun. Tabii tabii sen bir de bir odanı toplasan ben seni nasıl tebrik edeceğim bak o zaman bir gör.
Odam toplu benim.
<laughs> Ay sen bizi güldürdün, Allah da seni güldürdü. Bak şuncağız bile güldü gördün mü? <laughs> Sunacığım toplu oda görmesek yani onun neresi toplu odanın kuzum benim? <laughs>
Birkaç tane kıyafet vardı yerde. Onlar mı? Katlarım onları canım. Tamam hemen katlıyorum.
Tamam onları katla. Nereye katlayıp ne yapacaksın onları? Onları makineye atacaksın. Katlama boşu boşuna. Yere düşmüş şey bir daha giyilir mi?
Tamam da halıya düştü yenge yani.
Halı, ha halı onu da iyi dedin canım. Onları aldın makineye atacaksın ya. O halıyı da bir süpürüver. Hadi kuzum benim. Heh, sonra da gel güzel güzel soframızı hazırlayalım. Olur mu?
Bitmiyor bu evin işi hiç. <laughs>
Bitmez. Bitmez ev işi bitmez. Odam toplu. Yok. <laughs>